Evet. Yelda Uzelli der ki prostat iltihabı için yapılacak kür nedir hocam?
Şu Şimdi prostat iltihaplanması, bakın çok enteresandır. Bu prostat iltihaplanması demek prostatit. Yani burada şuna dikkat edecekler. Bakın genelde prostat iltihaplanması şikayeti olanlar yazın rahat ederler sıcak havada, kışın soğuk havadan etkilenir. Prostat iltihaplanması e, daha fazla artış gösterir. Penial bölgede ağrı hissederler. E, bit ve kafalarına da bu takıntı haline gelir. Kafaları devamlı prostatit, yani prostat bölgesine takılıdır. Orada böyle hafif bir sızı hissederler. Yani Allah kimseye hiçbir derdi vermesin de, yani prostatit, prostat içi iltihaplanma böyle enteresan bir rahatsızlıktır. Şimdi bunun iki tipi var. Bir abakteriyel, bir de bakteriyel. Yani bakteri yok içinde. İnflamasyon sadece. Yani prostat sıvısı tahlil edildiğinde içinde bakteri yok. Yani fakat bunu bu şikayetleri var. Tıpkı e, eklem yerlerindeki iltihaplanma diyorsunuz. İltihaplanma eklem yerlerinde bakteri yok ki, o da bir inflamasyon. Şimdi prostatitte dikkat etmeleri gereken şey, bakın, ağır kesinlikle kaldırmayacak. Prostat içi iltihaplanması olanlar acı baharat tüketmeyecekler. Buna özen göstersinler.
Hmm.
Ee, prostatit, yani prostat iltihaplanması olanlara yani mucizevi bir etki yapar. Melissa ve karabaş bitkisi karışımı, bunların doğru türlerini kullanacaklar. Ee, yarı yarıya bunları karıştırıp işte e, ne bileyim yüz gram melissa, limon melissa özellikle yüz gram da karabaş bitkisi, o mor renkli olsun, böyle çok açık kahverengi renkli olursa olmuyor. Bunları güzelce harman etsinler. Sonra birer tutam, yani dört, beş, altı gram bunu bir bardak suda bir beş altı dakika kısık ateşte kaynatacak. İlk bir hafta e, günde iki defa içsinler. E, Evelallah birkaç gün içerisinde rahatlama olacaktır. Bakın tekrar söylüyorum. Ağır kaldırmayacaklar. Üşütmemeye dikkat edecekler. Acı baharattan uzak duracaklar. Yani bu e, sadece <clears throat> bu kürü uygulamakla değil, beslenmelerine de dikkat edecekler.
Dikkat etmeleri lazım.
Çay içebilirler ama kahve e, günde belki bir tane. Yani bu e, prostatit, yani e, şey prostat içi iltihaplanmada bu önemli bir konu.